Arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane konuşma yapmak istiyorum. Şimdi kanalıma abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz, videolara like atmıyorsunuz. Ama yorum yapmıyorsunuz, yani <clears throat> bildirimleri açmıyorsunuz. Ama yani bizim videolardan sonra siz ne yaptıklarımızı bilmiyorsunuz. Biz günlerce ağlıyoruz, ne yaparsak yapalım olmuyor diyoruz. Elde ettiğimiz bazı şeyler olmuyor. Mesela YouTube kanalım var ama beş bin aboneye ulaşamadığım için P K X oyununda mesela kreatör olamıyorum. Kreatör olamadığım için de e, P K X videolarında doğru düzgün bir şeyler çekemiyorum. Çünkü fakir kalıyorum. Biriktirdiğim kadar yapıyorum ama videolarda param olmadığı için hiçbir şey yapamıyorum. Tamam, ablamın telefonunda biraz zenginim ama benim telefonumda daha yeni yüklediğim için fakirim arkadaşlar. Siz tabii ki de bizim bilmiyorsunuz. Videodan sonra neler yaptıklarımızı hele hiç bilmiyorsunuz. Yani biri size böyle yapsa düşünün. Ben bile yani sevmediğim kanallara bile abone oluyorum. Diyorum ki en azından yani aboneleri biriksin, bir şeyler olsun diyorum. Mesela Ayazlarla video çekecektik. Ee, onların kanallarını da sizlerle paylaşmak istemiştim. Ama o gün mesela elde ettiğimiz videoyu bile çekemedik yani. O kadar kötü yani oluyor, çekemiyoruz. Bizim e, amacımız da zaten sizi mutlu etmek. Tamam, öyle amaçlarımız düşündüğünüz gibi amaçlarımız yok. Amaçlarımız derken YouTube'da açtığımız gibi videolar çekmeyi düşünüyoruz. Mesela bizim hakkımızda merak ettikleriniz şeyleri yapmayı istiyoruz. Ama yorumlara yazmadığınız için bizim de aklımıza hiçbir şey gelmiyor. Mesela e, benim yaşım, adım, soyadım falan onları size belirtmek istiyoruz. Ama yapamıyoruz mesela. Ee, neden? Çünkü çekemiyoruz video. Daha çocuk olduğumuz için bir şey yapamıyoruz. Ya mesela şu şu dört yaşındaki çocuğun bile otuz üç abonesi var be. O kadar düşünün ya. Ee, Ayaz ve Poyraz'ı bilirsiniz. Bu arada onun kanalına abone olmayı unutmayın. Poyraz Ay, Aydog diye yazarsanız çıkar. Mesela, mesela önüme onlar geliyor. Mesela komşularımıza, kuzenlerime ben video çekiyorum. Onların kanalı varsa abone olurum ama onlar bana olmuyorlar. Bir de diyorlar ki YouTube'dan bir şey gelirse gerisi benim hakkım. Ya ben ne yapayım bu durumda? Arkadaşlar, siz bizim videodan sonra neler çektiklerimi bilmiyorsunuz. Günlerce ağlıyoruz o kadar. Ve e, abone olmadığınız falan için hiçbir şey yapamıyoruz. Bak, bakar mısınız kaç yıl önce açtım kanalımı. Daha e, iki, bir iki yıl önce açtım kanal. Daha yirmi altı abone ya.
Bak dört yaşındaki çocukla sekiz yaşındaki çocuk birlikte video çekiyorlar. otuz üç aboneleri var. Komşularımız. Komşumuz. Ya şimdi ben bu durumda ne yapayım arkadaşlar? Saatlerce ağlıyoruz biz videoda. Daha sonra e, annemizden, babamızdan, ablamızdan, abimizden her şeyimizi azar işitiyoruz. Arkadaşlar size, sizlere bir tane video yapalım diye paralarımızı harcıyoruz. Her şeyi yapıyoruz. Onun için yüz bin şeyler alıyoruz. Düşünün yani. Bu kadar sizin için emek veriyoruz. Ama siz hala abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz, yorum yapmıyorsunuz, bildirimleri açmıyorsunuz. Ee, ben size o videoları çekeyim diye yani çok kötü şeyler yaşıyorum. Ve, ve size o videoları yükleyemiyorum. Neden? Çünkü çekemiyorum arkadaşlar. Siz biraz daha abone olsanız aslında biz çekebileceğim zaten. Ama olmuyorsunuz. Başka birileri de tabii ki eve gelmedikleri için onlarla da çekemiyorum. Ama normalde ben e, P K X'de Roblox videosu falan çekebilirim. Onlar telefonlarda falan var. E, şimdi ama çekemiyorum arkadaşlar. Abone olmuyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Bakın ben bir, bir iki yıl önce bir tane daha video çekmiştim. E, o zaman e, altı yedi yaşında falan daha yedi, yedi abonem, on abonem mi ne vardı? E, ama siz olmuyorsunuz. Hep tanıdıklarımız abone oluyor. Onlar sayesinde yirmi altıya kadar geldim. O, e, üçüncü sınıfa gidiyorum ve ben e, okul okuldaki arkadaşlarıma da söylüyorum. O sayede buralara kadar gelebildim. Yoksa ben nasıl gelirdim arkadaşlar, siz abone olmuyorsunuz ki. Kimin şu anda abone olduğunu bile bilmiyorum yani. Hmm, video çekeceğiz. Kırpmayı bilmiyoruz. Ee, sonra bölmeyi bilmiyoruz. Videoları birleştirmeyi bilmiyoruz. Mesela video mesela bir tane oyun videosu çekeceğiz. Kameradan oyun görünecek. Ama onu da mesela biz yapamıyoruz. O yüzden iki saat emeklerimizi harcıyoruz. Hatta ablamın telefonundan video çekmiştim. Benimki şarjı yok diye. Ondan sonra kendime yükleyemedim, gönderemedim bile. Hatta Suden'le çekmiştim. Diyorum ki otuz abone olursak mesela Suden'in yüzünü gösterdim. Olmuyorsunuz ya. Bunu dememe rağmen olmuyorsunuz. Artık ben ne yapabilirim? Başka bir şey yapmayı bilmiyorum. Tek başıma videolar çekmek zorunda kalıyorum. Arkadaşlar bakın şu an şu anda odayı bile boşalttım ya. Ona rağmen yani düşünün. Ben sizden sonra var ya ne düşünüyorum, ne hissediyorum onu bile bilmiyorsunuz. Ha, kanalıma gir, girseniz zaten görürsünüz yani kaç kimlere abone olmuşum etmişim falan zaten görürsünüz. Ee, ama mesela benim e, abonelerim az. Ne yapabilirim ben şimdi? yüz abone bile olamıyoruz. Bakın. E, P K X'de kreatör olmam gerekiyor. Yoksa sizlere düz düzgün video atamıyorum arkadaşlar. Ama e, gerçek parayla da bir şey alamıyorum tabii ki de kendi telefonumdan oynadığım için.
Annelerimin, annemin, ablamın falan, babamın telefonundan oynadım desem oluyor yani. Ama onlar da izin vermiyor bu sefer. Arkadaşlar, ben daha ne yapabilirim? Sizin için günlerimi harcıyorum ben burada. Günlerimi. Ama videoları yükleyemiyorum, birleştiremiyorum. Sonra part part çekiyoruz. Annem de zaten kızıyor, evi göstermiyor falan filan diye. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman bu kadardı. Bay bay.